Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün Kemalpaşa Armutlu'dayız. Ee, Kasap Musa'yı değil mi abi?
Kasap Musa abi.
Armutlu'dan Kasap Musa abinin kuşlarını aldık. Kendisi burada yok. Arabayı vizeye götürmüş. Yetişemedim. Bana erken geldi. Anca yetiştim.
Sağ olun.
Yanında elemanı var. Arkadaşımız isim neydi?
Cevap.
Cevat kardeşimiz burada. Cevat kardeşimiz söyleyecek size kuşlar kimin kuşları. on takım dönek aldık. yirmi tane. Ee, kuşlar kimin kuşları kardeşim? Söyle arkadaşlar duysun bir.
Abi çam dibinden herkese selamünaleyküm Armutlu'dan. Çam dibinden at arabacı Cemal abinin kuşları giriyor abi. Rahmetli çam dibinden yine Durak abi, ayakkabıcı Durak abinin kuşları giriyor abi. Bir de yurt dışından gelme bir çift kuş var abi.
Yani üç kuştan üreme değil mi abi?
Evet abi.
Beyler üç kandan üreme duydunuz. Çam dibinden e, at arabacı Cemal abi.
At arabacı Cemal abi.
Diğeri
Rahmetli Durak abi ayakkabıcı.
rahmetli Durak abi.
Durak kurtaran.
Ayakkabıcı Durak abi. Beyler bir çift de yurt dışından gelmiş.
Durak kurtaran.
üç kuştan üretmiş. Bu üç kuştan ürettiği kuşlardan biz bir on takım alacağız. Kuş azaltacak. Bakamıyor, uğraşamıyor. Hayvanlara var. Kasapla uğraşıyor. Biz azaltacağız. Kümesler burada. Ben bir göstereyim kümesleri. Evet arkadaşlar, kümesler burada. Aldığımız kuşları şimdi göstereceğim. Bahçemiz burası. Böyle bir yerde uçuruyor kendisi. Koyunları da orada. Cevat kardeşimiz de burada.
Buyur abi.
Aldığımız kuşlar bunlar, ayırdık. Hepsinde Kasap Musa plakası var. Kendi kuşlar hepsi üç kandan üreme. Akşam bunların hepsi mezatta olacak beyler. Mezatçı Erhan Buca Instagram adresinde canlı yayında olacağız. Takip etmeyi unutmayın. Akşam Instagram'a herkese bekleriz beyler. Allah'tan satandan Allah razı olsun.
Hayırlısı olsun abi.
Hayırlısı olsun.